Versin. Maalesef abi güzel güzel anlatıyoruz. Anlamıyor adamlar abi. Bak burada sabahtan beri sohbet ediyoruz. Elhamdülillah. Hiç kimsenin zatından, şahsından, şahsiyetinden bahsettik mi? Irkından, milliyetinden, bayrağından bahsettik mi? Hayır. Hepimiz dedik Adem neslinden insanız. Bak bugün kabirde geçiriyor olsaydık ne olurdu halimiz? Yarın şu kadar kişi mahşere toplanacağız. Allah'ın tarafından hesaba çekileceğiz. Konularımız bunlar. Adamlar geliyorlar böyle hakaretler, küfürler konuşuyorlar işte yani. Sonra birileri bunları sıkıştırıyor bir yerde. Kafasını gözünü kırıyor. Sonra da diyor ki beni dövdüler. E döverler tabii. Bir uslu dursana şu dünyanın üzerinde. Tövbe ya Rabbil Alemin. Ya herkes benim gibi tahammüllü, müsammalı Muhammed Mustafa Aleyhisselam'a uymakta titizlik riayet ederek yaklaşmaz. Bir sabreder adam, iki sabreder. Üçüncüde kafası atar, canını yakar. Ondan sonra dövdüler. Döverler tabii kardeşim. Bir usludur ya. Oynayacaksın mı, zıplayacaksın mı, dansözlük mü edeceksin? Aç kendine bir oda. İstediğin gibi yap. Bak burası mescit misali. İnsanların Allah'a kulluğa, ibadete davet edildiği, hakkın, hakkın ve sabrın tavsiye edildiği, Allah'ı ilah edinilmeye insanların teşvik edildiği, Muhammed Mustafa'nın öncü, önder, örnek kabul edilmesinin gerektiği, bilgilerinin verildiği Müslümanların odası. Burası şeriat geçerli. Burada cumhuriyetin, laikliğin, demokrasinin hükmü geçmez. Bu odada Allah'ın hükmü geçer. Resulullah'ın getirdiği din geçerlidir. Ne senin atanın getirdiği, ne benim babamın getirdiği, hiç kimsenin getirdiği geçmez. Burası şeriat odası kardeşim. Lütfen rica ederim. Ha, şeriat istemiyorsan, laikim ben diyorsan gidersin başka odaya veya kendini açarsın odanı. Orada kendi inancını, kendi görüşünü konuşursun. Bura Allah'ın mülkü. Ben Allah'ın yarattığı kuluyum, yaşattığı kuluyum. Ben onu kendime ilah kabul ettim. Onun kitabına göre yaşamayı tercih ettim. Sen de kafana göre yaşa. Sana kimse bir şey demez. Ya. Ya bu kadar adam da akıl da yok abi ya. Gözünü seveyim ya.